Merhabalar, ben Meral Acar. Türk Kızılay'ında Sosyal Hizmetler Direktörlüğü'nde çalışmaktayım. Bugün burada işitme engelli bireyleri anlamak, işitme engelli bireyleri duymak için işaret dili eğitimi alıyoruz. Dünya Sağırlar İslam Federasyonu'ndaki gönüllülerimizle beraber burada pratikler yapıyoruz. Amacımız işitme engelli bireyleri acil durum ve afetlerde yardımcı olmak, onları anlayabilmek, onlara psikolojik ilk yardım uygulayabilmek ve böylece de bireylere destek sağlamak. Buna ek olarak 168 çağrı merkezi ile beraber işitme engelli bireyler arayabilirler.
görüntülü bir şekilde
Görüntülü olarak işitme engelli bireylere destek oluyoruz. Neler yapıyoruz? İşitme engelli bireyler öneri, şikayet veya istekleri olduğu zaman 168'i çok rahat arayabilirler. Gönüllü olmak istedikleri zaman bilgi alabilirler. Kan bağışı yapmak istedikleri zaman veya herhangi bir istekleri olduğu zaman da 168 çağrı merkezinden görüntülü destek sağlayabiliriz. Bu bilgilere ek olarak Halk Sağlığı Direktörlüğümüzün yürütmüş olduğu Engelsiz İlk Yardım projemizden de biraz bahsetmek istiyorum. Engelli bireyler bundan sonra, işitme engelli bireyler ve görme engelli bireyler bundan sonra ilk yardım öğrenebilecek. İlkyardım.org'dan girerek siteye rahatlıkla videolara erişebilirler, ilk yardım öğrenebilirler, ilk yardımın önemini kavrayabilirler. Bu şekilde de topluma dahil olmalarını biz önemsiyoruz.
Merhabalar. Ben kimim? Ben Şule. Denli. Türk Kızılay'ına eğitim veriliyormuş, işaret dili eğitimi veriliyormuş. Buraya davetle geldim. İncelememe göre işaret dili öğrenenler var. Ve çok mutlu oldum. Ben işitme engelliyim ve bunları görmekten çok onur duyuyorum diyor. Türk Kızılay'ına gittiğimde bir problem yaşıyorum ben genelde diyor. Ama bir tercümanla karşılaşmak beni rahatlatıyor diyor. Yardımlaşmak çok önemli.
Türk Kızılay'ına teşekkür ediyorum diyor.
Merhaba. Benim adım Aynur Önel. Kod adım. 3 tane çocuğum var. Türk Kızılay'ına gönüllü olarak geldim. Arkadaşlarımla birlikte geldim. Buradaki arkadaşlarla gönüllü olarak iletişim kuruyorum. Buradaki arkadaşlara başarılar diliyorum.